Mutfak kapandı. Kusura bakmak yok. Ne demek kapandı lan? Git aç o zaman. Ben açım kardeşim. Aç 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 aç. aç. Bana ne? Erken gelseydiniz. Hmm. Oğlum alt tarafı toz istedik lan. İki dakikada yaparsın. Geç kaldınız. Hiç malzeme bir yok. Çayla idare edin. Ne yapayım? Selinciğim. Efendim mazlumcum. Sen açsan sana bir şeyler ayarlayabilirim. Kimseye servis yok. Bir tek sana. Yok mazlum sağ ol sağ ol çay yeter. Yüz verme sen de şuna. Çok ayar oluyorum sana bak haberin olsun. Ben de sana ayarım. Lan yürü git bulaşıkları yıka. Sana ne? Ben de yine zaman yapacağımı bilirim. Bana emredemezsin. Aa Hı. mazlum. Şşş geç şimdi içeri kafana bir şey geçireceğim Şş, tamam şimdi mısın, Ge tamam. Gel. Tamam hadi Aa, tamam hadi. Mazlum, hadi hadi. Da, tamam tamam biz şey konuşuyorduk yarım kaldı Mesut. Diyorum ki bizim Engin müdür ne olacak şimdi ya? Bu Nadve yüzünden soruşturma yemesin. Ya e, sanmıyorum ama canı çok sıkılmış tabii. Yapacak bir şey yok. Nadve'yi unutacak, önüne bakacak. Kolay değil. Düşünsene bir kadına aşık olmuşsun. Sonra bir bakıyorsun bildiğin her şey yalan. Ya bence de kolay değildir. Keşke siz yalnız bırakmasaydınız. Ulan var ya ben seni... Dur oğlum Mesut, dur. Ne, ne yapıyorsun? yapıyorsun? Ya? dur Mesut. Ulan geleceğim şimdi yanına. Allah Allah. Aa, Aa yok artık daha neler. Bak gel onu oraya bırak dur. Sen, bırak, onu. Bırak, bırak, onu bak, bırak, ne ne Ya, ya? bırak onu Mesut. Şu hale bak. Ya, bıraksana. Allah Allah Allah. Şunu yaptı hareketlere Allah. bak ya. Abuk sabuk Bile hareketler ya. yapıyor ya. İyice delirdi. Ne oluyor diye ne oluyor lan? Arkamızdan mı yapıyordu yani? Kafe burası kafe kafe. Dışarıdan <laughs> yiyecek getirmek yasak. Mazlum. Mazlum bu kez böyle oldu. İdare et ya. Bunlara bir dokun <laughs> var ya kafanı kırarım senin. Aman çok korktum. Tamam Mazlum ya, hadi. Baya delirtecek <laughs> beni ha. Sen, sen baya emanet mısın Arda? Sandviç acayip olmuş. Ben de bu kadarını beklemiyordum ha. Döktürmüşsün lan. Afiyet olsun abi. Arda. Kime niyet kime kısmet diyorsun değil mi içinden? Bize kısmetmiş bize bize bize. <laughs> Tamam. Kızla baş başa takılacağım diye o kadar hazırlık yap. Kız Phoenix. Yakışır mı be? <laughs> Al sen de ya. Yok abi, iştahım yok benim. He iyi peki. Ya abi, kız ekmemiş ki. İş icabı gelememiş. Bu şimdi ekmek sayılmaz. Hem sen bakma bunlara Arda. Hı hı. Arada böyle kısa ayrılıklar olur ya, dert etme. Bak ne güzel bir ilişkin var. Hem Şükran'ı da hepimiz çok sevdik, öyle değil mi? Çok iyi kız, çok. Harika bir kız, vallahi. Abi. Ben de Yaşar. ben, ben... Yakışır. Yakışır. Sağ olun abi de, yalnız görmeye görmeye yüzünü unutacağım kızım. Nasıl bir işe girdiyse, habire seyahatte. Bizim mesai zaten yoğun. Bir türlü denk Sevgili olduk, birbirimizi göremiyoruz ya. bu ha. <laughs> Bu sandviç neli? Salamlı abi. Bu neli? O da peynirli salamlı. Hmm. orada bir şey soracağım, dürüst ol. Seviyor musun Şükran'ı? Evet abi çok. O zaman söyleme. Bana veriyorsan, süresince <laughs> çekeceksin. <laughs> abi çok güzel dedin. Plastiğini yemem. <laughs> ya kızım alışmamışız işte ne yapalım ya. Gazete kağıdını satırırız <laughs> için. Siti hiç ağzıma kaçtı. İşte emek de karsın, budur zaten ya. Yarısı mutluluk, yarısı dert. Tabi ya ikisini de çekeceksin. Yok başka çaresi. Sen bayağı içli konuştun ne oluyor ya? Çok dertlisin galiba sen. <laughs> Bana da öyle geldi ha. Selim. Vallahi abi konuşturma beni. Bak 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 bak. Konuş konuş ne konuşacaksın ki? <laughs> ya konuş abi, ne konuşacaksın? Ya? Tamam tamam tamam. Mazlum. <laughs> Hadi bir mazlum yeter. Abi yeter tamam ya.